Bakın burada ne var?
Notch team to win this one.
Korkma korkma. Ne oldu? Buraya. Ben de seçeceğim. Durun. Haydirman.
I never want. Huh. You know, you should invest in a way to hide in the dark.
Allah Allah.
Like maybe black clothes.
The battle starts in five, four, three, two,
Berat sen hangisisin lan?
Bak bak kaslı kaslı maslı bir şey var ya.
one.
Allah Allah.
That put a spring in my step.
Öl, öldüm
Oğlum
Enemies on approach.
amına.
kim sıkıyor lan?
Vallahi anlamadım. Biri bir şey sıkıyor ama.
Aha üstünüzde lan. Yukarıda. Lan oğlumun adamı ya.
Powering up.
Nereden sıkıyor o? Öldürdüm. Durun.
You're halfway there. Keep going.
Burada biri vardı.
Smoke mumak atıyorum amına.
Powering up.
According to Doctor Richards, the glow of the moon is nothing more than reflected sunlight.
Nerede oğlum adamlar? Şuradan yukarı doğru çıkayım. Aha gördüm adamı. Öldü. Yaşamaz.
Almost there. Don't turn back now.
Allah Allah. Otomatik tüfek kurdum lan.
The vehicle reached a checkpoint. Keep up the momentum.
What do I hit next? I'm taking requests.
Öldü.
There's another one down.
Bana can bassa biri. Adamı öldürdüm, geri geliyor. Adamı ne öldürdüm ama. Dur amına koyayım, tamam. Canım çok az ama ya. Oğlum can basan adam nerede amına koyayım? Bana bassana. Bana bas bana. Öldüm amına koyayım. Bu adam niye dinlemiyor? Gerçi biz niye canım az olduğunu görmüyor bu adam benim ya. Vay amına.
I'm gonna find whoever put me out last time. He's a sociopath, but the powering up.
Abi sana bir şey diyeyim mi? Adam benim sırtıma bir çıkıyor. Full bana can basıyor. <laughs> Ben de öldüm şimdi. Nasıl bir şey anlamadım. Adam ben tank oldum ama sırtıma çıkıyor. Full bana can basıyor. Sırtımda çanta gibi duruyor.
Abi ya.
Efsane bir şey ya.
Everybody ready?
Çıkamadım lan dışarıya.
Gel gel. Gel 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 gel.
Oyun... Dur bekle. Ay bilmem lazım. Oyunu biraz daha çözmem lazım. Oyun çok iyiydi.
Benim
Nerede adamlar?
sırtıma bak. Benim sırtıma bak.
Ben o adamı öldürürüm abi. Dur. Senin sırtında nasıl oluyor o adam? Aa burada. Aman kodumun oğlu burada.
Powering up.
Ay ya. Haydi moto moto mu diyor.
Almost there. Don't turn back now.
Hadi abi biz sikiyorlar bizimkileri yavaş.
Query. If robots chose to
Arkanda bize sıkıyor. Öldürecek beni ya.
Well, that depends entirely on whether or not I created any of them.
Oğlum arkamda birim var benim bana sıkan ya. Abi bizim adam nerede? Bana nasıl can basacak bizim adam ya?
Yeni geliyor. O da öldü. Sırtımdayken bazen ona sıkıyorlar. Bana sıkacaklar yerde.
Ha? Nereden sıkıyor orospu çocuğu? Kanser oldum ya.
Çatıda yukarıda.
Iron Man operational again.
Ultim geldi. İzle şimdi ultimle neler yapıyorum. Nerede adamlar?
The vehicle reached a checkpoint. Keep up the momentum.
Nerede adamlar? İzleyin. Nerede adamlar?
Bak benim sırtımda hem can basıyor.
Adamlar
That put a spring in my step.
Can bas buna. Buna can bas.
Ben niye öldüm amına koyayım ya?
Everybody ready?
Abi hem adamı hem beni öldürdüler. Ve bu adamlar ne ara şey yaptılar. Bak az bir şey kaldı. Kendilerine çevirdiler şeyi.
Bak şimdi.
Maximum pulse!
Trene varmamız lazım. Trene varmamız lazım. Treni, trenler hareket ediyor. Ha.
Ah, that's better.
Ölmüyor.
Trenden ayrılma.
Powering up.
Yavuz bak. Yavuz abi şu an sana sıkıyor. Can basıyor. Arkada biri var. Birinin canı az.
Orospu'nun bir yakalarsam.
This is your big chance!
Sal beni amın.
Watch out, Punisher's in his turret.
Nerede bu?
Bitti zaten, oyunu kazandık büyük ihtimalle.
Ha, öldürdüm onu.
There's another one down.
Oha. Lan oğlum bu adam nasıl beni öldürüyor, yukarıya çıkıyor.
Gelin gelin.
Ben yukarıdayım amına koyayım ya. Eşki almış ya.
Bak adamlar kendilerine ya. Son dakika adamlar alacak şimdi.
I'm gonna find whoever put me out last time.
Aldırtmayın, aldırtmayın. Alanın içine girin, alanın içine girin. Alanın içine girin. Son dakika kaybetmeyelim. Ucundalar bak.
Powering up.
Trenin ucuna kadar götürdük. Yapmayalım.
I gotta admit, taking out Star-Lord was satisfying.
Ha Yavuz abi süpersin. Hayır bak yine aldılar. Bak yine aldılar.
Oğlum adamlar bana ne biçim vuruyor.
Al.
Allah.
Out on you, Spidey.
Bak.
Şu karşıda bir adam var zaten, en çok o şey yapıyor. Baksana nasıl vuruyor adamları.
I'm gonna find whoever put me out last time.
Geliyorum, geliyorum.
Moving again!
Geliyorum hızlıca. Amına oğlum ne oluyor?
Powering up.
Ya aldırtmayın bak. Bir kez oldu.
Just a little further, Herbie. We got this.
Hadi guru. Hadi guru. Az ulan, az ulan. Hadi hadi. Oğlum ben nereye gidiyorum ya?
Birinin bana can basması lazım en acilinden. Aa, bizim can basan adamımız nerede amına koyayım ya? Öleceğim, öleceğim. Aa abi se- bizi can basan adam sen al, gözünü seveyim, diğerlerine verme ya. Zaten karşıda bir adam var, çok iyi oynuyor.
Everybody ready?
Ha. Atla üstüne.
Powering up. That put a spring in my step?
Arabanın yanına bir gidemedim amına koyayım ya.
Bu ne? Adam bir ulti vuruyor.
Oğlum bu adam nasıl yukarı çıkıyor da bana vuruyor amına koyayım. Lan sikerim.
Adamın ultisi.
Canı çok az bak, sıfır can. Ay ananı. Abi nasıl vuruyor bu adam böyle?
Ha, kazandık.
Kazandık zaten ya.
Yes.
Relax.
Kazandık mı?
Aldık aldık. Aldık aldık.
Oh be. M V P.
Bizim can basan adam M V P.
Vay amına koyayım, adama bak lan. Nasıl M V P almış lan o?
on dokuz, on dokuza dört gitmişim amına koyayım, bana vermedi orası bir çocuğu.
Bizim yanımızdaki değildi ya. Bizimki değil. Bizimkinin şeyi kıyafet kostümü o değil.
Abi
Bak, takımı alsaydık. Ya. Güzel adam iş yapıyordu.
can basan adam da bana can bastığını görmedim ben hiç o adamın ya.
Tankın benim arkama biniyor. Kime bak?